Evet arkadaşlar, merhabalar, selamünaleyküm. Ben Yemlikci Erkan. Aydın Koçarlı'dan Murat İnanç kardeşimizin vermiş olduğu siparişleri bitirdik. 4 adet 4 metre boyunda tek taraflı koyun yemli, yoncalı. Arkadaşımızın böyle duvarı var, duvara koyacak ya da arkasını patok gibi yapacak. Hayvanların içine girmeden yem verecek. Bu şekilde böyle. Zaten burasını böyle açtınız mı? Şurasını böyle hol gibi yaptınız mı? Arkasından hayvanların içine girmeden hayvanlar bu şekilde durduğunu farz edin. Buradan gelip de dışarıdan yem verebilirsiniz. Ya öyle istediler ya da komple çadırın etrafını dönecekler. Ortaları boş kalacak. Ayaklarını arkadaşımız sabit istedi bu şekil. Özel bir ölçü verdi bize. Ona göre yaptık. 2-3 gün önce siparişini vermişti. Bugün bitirdik. Nasip olursa bugün Perşembe, Cumartesi günü getir dedi. Cumartesi günü götürüp teslim edeceğim. Ahırı temizlesin bir. Bu şekilde böyle otomatik yemliklerimiz var hazırda. Arkadaşlar işlerimiz çok yoğun olduğu için malzeme durmuyor dükkanda. Yaptığımızı hemen gönderiyoruz. Bunlar da Çanakkale. Çanakkale'ye gidecek. Çanakkale'de bir abimizin vermiş olduğu siparişler. 2,5 metreymiş abimizin alan müsaitliği. Ona göre yaptık. 2 adet. Bunu da nakliyesi var abilerimizin. Onlara gelip alacaklar kendileri. Bu şekilde böyle devam etmekteyiz arkadaşlar. Siz de gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. Fiyatlar artıyor her gün. Artmadan siparişinizi alalım. Sonradan Erkan niye pahalaştı, niye bu kadar oldu demeyin. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Üstteki numara benim arkadaşlar. Alttaki numara babamın. Allah'a emanet olun.